Bir dedektif var, evet. e Can Cesur Poyraz var hattımızın diğer ucunda. Kendisine bir iyi akşamlar diyelim, Can bey hoş geldiniz yayınımıza. İyi akşamlar Mehmet Bey. Can bey e, sizinle zannediyorum iki üç sefer konuştuk yayın öncesinde. Niçin gelmediğiniz yayınımıza ilk önce bunu sorarak başla. Öncelikle herkese iyi akşamlar diyorum bu <laughs> bu programda bu konunun ele alınması benim gerçekten çok hoşuma gitti. Öncelikle size teşekkür ediyorum. Rica ederiz. Lakin tabii eee rahatsız eden konular var benim orada. Ee, Keşke yayında olsaydınız. Güzel anlatıyorlar. Ee, özellikle Kaya İzler Bey güzel anlatıyor. Bayağı hararetli anlatıyor. Sözüm kesilmeyecekse ben kısaca konuşup... Yok yok ben şunu sorayım ondan sonra devam edin. Niçin burada olmadınız onu sor. Yani Onun bir cevabını alırsa. Şimdi ben solunuzda oturan Kaya İzler Bey, e, Kendini Kaya İzler olarak tanıtan kimliğini oraya koyarsa ben e, size niye katılmadım zaten e, bariz ortada olacak. Kimliğini çıkarsın size göstersin. Desin ki benim adım Kaya İzler. Peki sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun? Ve niçin yayında değilsin? Özel, ben sen... özel Bükrek kendisi. Evet, İçim özel bükreyim e, ben. Evet doğru. Peki sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun? Bir dakika sen ünvanın ne olduğunu biliyor musun? Benim vergi dairesinde her yerde ismim, ünvanım Kaya İzler'dir. Bugün muhafız evet. Ersoy, Erbilan Ersoy, da Bir saniye. Hakkınızda Aklınızda olan şikayetlerde savcılıkta geçen isminiz Özel Bükrek olarak. Biliyorum. Evet doğru, Özel Bükrek'im ben. Benim e, ee, niye ne niye yani. neyse biz, ben ona girmeyeceğim yani. fazla. Kendisi dernekten e, ayrıldığını, istifa ettiğini söylemişti. Evet. Biz kendisinin hakkında Niye burada değilsin Can Bey? Çok şikayet, yazılı şikayet. Bunları sunabiliriz, programımıza gönderebiliriz ya. Peki ya yani programı göndermekten ziyade keşke burada olsaydı Can Bey. burada değilsin? Can Bey keşke burada olsaydı. Bilal Bey'i tek tanımam lakin Bilal Kartal diye yazdığım zaman internet şey, arama motoruna orada kendisinin Müşterilerine şantajdan dolayı cezaevine girip kandırdı. Onlar bir şey görebilir miyim size ol, Can Bey niye burada değilsin? Özel, bir i̇şte bu yüzden orada değilim. Yani hayır, o bu korkak bir değil, ben. Bir şey bir hayır, bu korkak ben. Bak, bak her yani biriniz ayrı bir şeylerden seninle de, yüzleşmeye geldim. Diğer arkadaşı tanımam, diğer Mehmet Uzuner denen arkadaşı tanımam. Kesinlikle bilmem. Ee, ama orada tanıdığım, gördüğüm iki kişi var. Ee, Peki ben yüzden senin yüzden niye tanımıyorum? Onlarla aynı platformda olmak istemedim. Şimdi, şimdi evet, ben be. senin niye tanımıyorum? Şimdi ne? olayı olayı bir Peki, kişis kişiselleştirmeyelim. Tek bir soru soruyorum Mehmet Bey. Mehmet Bey, size soruyorum tek

ve bunu kamuoyuna duyurduk. Bütün dünyanın özel, biz Uluslararası Özel dedektifler Derneği üyesiyiz. İKD, girip bakabilirsiniz. Peki evet. İKD'ye hangi resmi belgeyle üye oldun? İkiden bugün kanlı sitesine girip bakarsanız nasıl olduğunu söylediğim sahadan her şeyi göreceksiniz. İkidenin resmi yani, sitesine gir. Baktım. O yüzden biz biz çok şey yaptık. Bu arkadaşlara sadece bu soruyu sorun. Ben başka bir ee, şey söylemek istemiyorum. Can Teşekkür be, ediyorum. Hayır, can Bey, Can, can Bey be, bir saniye sizi bir Can Bey tamam size cevap vermek Can Bey. Can Bey bir saniye bekleyin tamam, lütfen. Evet. Tamam, Buyurun. Şimdi bakın İKD dediğiniz Avrupa Dedektifler Birliği'dir. Evet. Avrupa Dedektifler Birliği'nde ne vardır? Bir, her ülkede dedektiflik yasası vardır. Eğer bir ülkede dedektiflik yasası var ise orada kurulu olan herhangi bir üst kuruluş, aynı sizdeki rütük gibi herhangi bir üst kuruluş organize evet. edilir ve o üst kuruluş İKD'ye gider müracaat eder. Şu anda Cansuz bir dakika. Sen şimdi Türkiye'de yasası olmayan bir meslek dalıyla ilgili İKAD'ye neyle müracaat ettin? Önce bir bunu soralım. İKAD'ye müracaat tamam. edin. Tamam. Ne, ne, neyle müracaat ee, ettiniz? Yani? Zaten dünyada biz ne yaptık dernek olarak cevap Demirak, dünyadaki bütün dedektiflik kanunlarını bir dakika. Dünyadaki bütün dedektiflik kanunlarını Türkiye'de, Türkiye'de kanun yok. Türkiye'de kanun yok. Ve Almanya'da da dedektifliğin bir kanunu yok ticaret kanununa göre aynı Türkiye'deki gibi ticaret kanununa göre yürütülüyor. Peki göre o zaman Peki o zaman sen ticaret kanunundan bahsediyorsan Biz ticari ürünlerin nasıl bilmiyorsun? Bu mesleğin bir yere gelmesi için ne yaptınız? Bana o sorunu cevap. Ya Biz peki, ne Bu Ne yaptın? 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 Ne lütfen Can Bey cevabı peki, ben Bilal Bey size bir e, cevap verebilir miyim müsaade ederseniz. Mehmet Bey Bilal Bey bir konuşsun ondan sonra size cevap vereceğim. Buyurun Bilal Bey. Teşekkür ederim sağ olun. Öncelikle sayın meslektaşıma ben e, buradan iyi akşamlar diliyorum. E, <laughs> Teşekkür ederim. Kendisi benimle ilgili internette e, Hayır, Böyle bir e, İzmir'de ben tanıyorum kendisini de şahsen değil internetten ben de araştırdım. Şimdi benimle ilgili. bir İzmir'de değil İstanbul'da İzmir'de ve Mersin'de ofislerim var. Evet peki. Şimdi beyefendi buyurun. bir dinlerseniz bakın ben sizi dinledim. Lütfen. Dinliyorum buyurun. Bir dinleyin beni. Şimdi az önce internet hakkında müşterilerine şantaj veya tehditle ilgili bir suçlama var olduğunu söylediniz. Doğru mu?